Merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta da Gerçek Ekonomi'ye karşınızdayız. Karşı e, Güldem Hanım'la birlikte, Güldem Atabay'la birlikte sıcak gündemi değerlendireceğiz. Güldem Hanım merhaba.
Merhaba Semih Bey. Evet, gerçekten ilginç bir güne, e, günde yayın yapıyoruz.
Evet, gerçekten. E, gerçek ekonomi dedik bu program başladığımızda. O zaman şimdi gerçeklerden bahsedelim. E, Cumartesiden itibaren ortalık yine toz duman oldu. Hem siyaset hem ekonomi hem piyasada ne derseniz her şey toz duman.
Hı hı.
E, yeniden şekilleniyor. Öncelikle kısa bir genel değerlendirmeniz alayım. Biz ne yaşıyoruz e, şu anda? E, neyin içindeyiz? E, ve nereye gidiyoruz?
Bizim işte başımıza taşlar düşüyor şu anda sanıyorum. Yani işin şakası bir yana gerçekten yani Türkiye ekonomisinin nasıl yönetilmediğinin e, krizini yaşıyoruz şu anda. Hani bu e, hani dışarıdan gelen A B D tahvillerin yüzde bir yediye çıkıp ikiye doğru gitmesi değil, içerideki cari açık ya da iç borç sorunun değil, tamamıyla yönetimsel bir e, büyük bir hatanın e, kırılgan olan ekonomik e, göstergeler ya da ekonominin hassas karnı üzerindeki patlama anlarına doğru ilerliyoruz şu anda. E, bundan sonra başkanın dört defa değişimi, para politikasında bir öyle bir öyle mesajlar verilmesi, işte H D P kapatma davası, erken seçim tartışmaları, seçim kanununun değişmesi, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkış, işte Gergerlioğlu'nun başına gelenler, yani bütün bunlar birleştiğinde mantıklı tek bir, ben işte söyleyebildiğim şey o, e, Cumhurbaşkanlığı sisteminin e, son, sakıncalı yapısının e, sonuçlarını görüyoruz şu anda.
Reformun sonucu olmasın bu aynı zamanda? Malum hem hukuk hem...
<laughs> Bilmiyorum, çarşamba günü manifesto bekliyoruz. Ben korku içinde bekliyorum gerçekten.
Peki şimdi e, T L çok ciddi değer kaybediyor. Borsa değer kaybediyor.
Evet.
Faizler yükseliyor. C D S yükseliyor. on yıllık tahvil faizi rekor seviyede. Şimdi biz e, özellikle e, işte muhalefet de yapıyor tabii ki bunu ve toplumda ekonomiye ilgilenen birçok insan şöyle özetliyor. Fakirleşiyoruz. E, nasıl fakirleşiyoruz? Onu kısaca bir anlatır mısınız? Yani bunu ekonomiye çok hakim olmayan insanlar bugün itibariyle niye daha fakir? Hangi açılardan daha fakir?
Nasıl, nasıl fakirleşiyoruz? Bir kere T L'nin değer kaybı dolar karşısında, elimizde hani T L olmasa, bir banka mevduatına sahip olmasak bile e, dolaylı olarak e, ürünlerin fiyatlarına yansıyor. Çünkü enflasyonu yükseltici, mal, üretim maliyetlerini arttırıcı, ithal malların fiyatlarını arttırıcı. Dolayısıyla e, biz bundan sonra yine işte maaş aldık, e, markete gittik, çoluğumuza çocuğumuza kendimize yemek alacağız, e, kira ödeyeceğiz, okul taksidi ödeyeceğiz. Bunların hepsi yüksek enflasyona endeksli bir hale geliyor ve bu noktadan sonra işte T L doların kaybettiği değer e, muhtemelen e, para basmaya e, devam edilecek, e, reel sektörü yüksek faiz ortamında destekleyebilmek için. İşte Yeni Şafak haberinden onu anlıyoruz. Ucuz krediler verilecek. Bütün bunlar e, burada yüzde yirminin üzerine bir enflasyon gideceğini, gıda fiyatlarının zaten yüzde yirminin üzerine çoktan çıkmış olduğunu ve bizim işte her gün bu şekilde e, alım gücümüzün azalarak yüksek enflasyonda işte markete gittiğimizde oraya buraya para, elektrik faturası ödediğimizde, su faturası ödediğimizde her gün karşılaştığımız gerçek bu oluyor.
Daha yüksek fiyatlar.
Peki Güldem, daha şey, peki şunu sorayım. Şimdi mesela bir normal sade vatandaş şöyle düşünürse, enflasyon biraz düşüyor, işsizlik çok artıyor, ekonomi küçülüyor veya çok az büyüyor. Versus karşılığında e, faiz enflasyon biraz daha yüksek ama en azından işsizlik ve ekonomik büyüme biraz daha, o da işsizlik biraz daha düşük, enfla, e, ekonomik büyüme de biraz daha yüksek. Hangisi e, tercih eder acaba insanlar?
Ya bu dediğiniz çok kısa vadeli bir yaklaşım. Enflasyonun yüksek olduğu ortamda, ülkelerde, ki bu Türkiye'nin kendi geçmişinde zaten var ve Türk halkı bunu böyle artık D N A'sı olarak böyle aileden aileye doğumla aktarılan neredeyse bir bilgi olarak işte döviz mevduatları tutuyor. Kendini yüksek enflasyona karşı korumaya alıyor. Çünkü kısa vadede e, ekonominin hareketlenmesiyle enflasyon yaratılması, faizin düşük tutması, işte ekonominin canlanması çok e, olumlu gibi bakılsa da hemen orta vadede arttıran belirsizlikler, planlayamamak, yine yüksek seyreden enflasyon sebebiyle üretim seviyesini düşürüyor. Üretim seviyesinin düşmesi, işte banka kredilerinin maliyeti artıyor. E, bütün bunlar zaten sonuçta çok daha sert bir şekilde işsizliğin yükselmesiyle sonuçlanıyor. Yani bu, bu, bu çok net bir e, ilişki, birebir, yani bir artık hani A eşittir B, B eşittir A şeklinde bir ilişki bu.
Faiz enflasyon gibi mi?
<laughs> Oraya hiç girmeyelim. Tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk? Evet, faiz enflasyon gibi.
Peki şimdi siz dediniz e, ucuz kredi verecek muhtemelen. Yani kredi muslukları biraz daha açılacak.
Evet.
E, bir süre önce yine iktidar tarafının övündüğü veya gündeme getirdiği bir şey var. Ters dolarizasyon mu oluyor? Hatta biz bunu sizle konuşmuştuk.
Hı hı.
E, dolarizasyon, dolar, dolar, e, döviz tevdiat hesaplarının hafif çözüldüğüne ilişkin bir pozitif bir e, görünüm vardı. E, şimdi bugün geldiğimizde e, bunun artık e, uzun bir süre kapandığını, bu ters dolarizasyon var ise ne kadar olduğu ayrı bir tartışma konusuydu ama sonuçta en azından artmıyordu. Artık bugün itibariyle o gemiyi, o limanı terk etti mi gemi?
Ya bence terk etti şimdi tabii bu birkaç gün böyle çok e, hani piyasalarda hakikaten yangın var şu anda. Çok e, belirleyici olmayacağını düşünüyorum. E, ama burada şeyi de düzeltmekte fayda var. Yani Merkez Bankası bu tartışmaların üzerine hatırlarsanız e, pariteden ayıklanmış e, mevduatları açıklamaya başladı. Orada da yerlilerin, e, Türk halkının döviz mevduatlarında bir çözülme bir hafta dışında olmadı. Onun da hani iki yüz otuz milyar dolarlık bir stok içinde dört yüz beş yüz milyon dolar kadar bir e, düşüş oldu. Bu da hakikaten hiç anlamsız, hani bunun bir e, dolarizasyondan geri dönüş olduğunu söylemek, yani iddia etmek kolay değil.
Düşüş değil.
Şimdi bugünlerde ne olacak? İşte yedi yirmilere yedilere kadar düştü. Oralardan da almaya devam etti insanlar. bir milyar dolar civarında bir toplamı var o yedilerin başını gördüğünden beri. Naci Ağbal politikaları devreye girdiğinden beri hatta belki bir iki üç milyar dolar alındı. İşte sekizlerin üstüne çıktıkça bir miktarı belki insanlar diyecek ki aa, hani artık daha da öteye gitmez, zaten sekiz elli yedi üst limit, satalım bunu diyecek. Ama bir kısım daha aslında bu iki yüz otuz milyar doları biriktirip de tutmakta ısrar etmiş. Yani Türkiye'nin yapısal sorunlarını Çok da belki teorik olarak bilmeden içselleştirmiş kesimde diyecek ki ya bu enflasyona yansıyacak, büyüyecek, bu kadar büyük belirsizlik, bu kadar yönetim saçmalığı olur mu? Merkez Bankası Başkanlığı böyle yönetilir mi? İşte parti kapatmalar var, seçim mi gidiyor? Bunun, bütün bunların belirsizliğine ben biraz daha buradan da alayım. Nasıl olsa bunun dokuza onda gideceği olabilir diye tekrar bence döviz talebine dönecek Türk halkı. Hani bu kaçınılmaz gözüküyor bana.
Peki şimdi biraz daha geri döneceğim. İlk başta bunu sormam lazım belki de ama Naci Ağbal niye gitti? Yani şu, şu nokta şunu şu yüzden soruyorum. Yani niye gittiğini anlarsak belki bundan sonra ne olacağını daha iyi anlarız gibi. Yani gitme sebebi ne?
Ee,
Çünkü dün e, birkaç yerde izledim. İktidara yakın e, cenahtan açıklama. Birisi işte şey diyordu. Niye artı seksen artı doksana düştüğüne döviz rezervini e, rezerv düzeltmedi. Daha çok satın almadı. Bir eleştiri bu. İkincisi de çok e, mantıklı bir eleştiri bu. E, enflasyon düşmedi. dört buçuk ayda enflasyon düşüremedi diye bir, birisi açıklama yaptı. Sizce Naci Ağbal niye gitti?
Ya bugün Canikli'nin de açıklaması var. Hani optimum e, faiz seviyesinden yukarı çıktı. E, biz o yüzden Türkiye ekonomisine zarar verecek diye e, görevden aldık hükümet olarak diyor mesela. Yani nedenini tam olarak bilmek tabii hani A K P içindeki dinamikleri anlamak çok zor ama bir albayrak damarı var belli ki. Bir de böyle işte kriz döneminde artık duvara iyice toslarken böyle bir e, yangını söndürecek isimler ihtiyaç çıkıyor. Nedense bunlar da hep eski kadrolardan oluyor. Bu etraftaki e, bu anormal danışmanlar grubundan çıkamıyor. Ama sonuçta o bilek güreşini onlar kazanıyorlar. Naci Ağbal niye geldi? Ateşi söndürmek için. Naci Ağbal T L'deki ateşi söndürdü. Ama öyle bir yanmıştı ki o ateş zaten T L'ye enflasyona geçişkenliği daha devam etmekteydi. Yaz aylarının ortasından sonra da aşağı doğru dönecekti. Hatta faiz indirimlerinin son çeyrekte ne ölçüde olacağını konuşuyorduk hatırlarsak. Dolayısıyla Naci Ağbal niye alındı? Naci Ağbal T L'de bir istikrar yarattı. Sandılar ki bu reform söylemleri vesaire bunlar bu biraz kalıcı olabilir. Ee, yükselen faiz işte artık izni bitti Naci Ağbal'ın. Çünkü dünyayı okuyamayan, anlayamayan bir e, ekonomi açısından en azından bir cumhurbaşkanımız var. Etrafındaki danışmanlar da son derece hani ekonomi teorisinden uzak böyle angaje olup bir takım politik E, saplantılara angaje oldukları için dünyadaki ekonomik gerçekleri göremedikleri için de e, ona herhalde o şekilde e, yönlendirdiler Cumhurbaşkanı'nı da. Olan bu oldu. Yani hani ne geldi ne gitti e, aslında e, boşa geçti her şey.
Şimdi şey vardı yine bu reform söylemleri sırasında acı reçete. E, Cumhurbaşkanı bizzat kendisi söylemişti.
Hı.
E, işte o acı reçeteden ne anladığımız esasında biliyoruz. İşte sıkı maliye politikası, işte faizlerin biraz yükselmesi, enflasyonun zaman içinde düşmesi, işsizliğin artması hatta büyümeden fedakarlık edilmesi. Şimdi yine bir acı reçete ödüyoruz değil mi? Ama farklı olacak herhalde. İçerik farklı olacak biraz.
Yani bu acı reçetenin varacağı hiçbir hedef yok. Sıkıntı o. Hani bir, bir takım ne bileyim vergi artışlarına e, Evet, ilaç değil.
İlaç diye diyorsunuz.
Yani sonuçta bizi daha beter, hani Kasım yedide bu iki insan değiştiğindeki noktanın daha da gerisine götürdü bence. Daha zor bir durumdayız. Çünkü bundan sonra kim gelirse gelsin, hadi Kavcıoğlu'nu bir kenara koyalım. Onun niçin geldiği Merkez Bankası başına belli. İlk fırsatta, sakinlemenin gördüğü ilk fırsatta faiz indirecek. Bu artık on beş Nisan mı olur, Mayıs'taki tarihini bilmediğim, şu anda hatırlamadığım toplantıda mı olur onu bilmiyorum ama indirecek. Dolayısıyla hani bu acı reçete, reçete çok acı bir reçete. Bu zehir e, çünkü bir, bir, bir anlamı, bir amacı, bir, bir, bir hedefi yok bunun. Hani sıkı maliye politikası olur. Nedir? Bütçe açığınız artmıştır. Ama hani Covid e, sonrası dönemde dersiniz ki bütçe açığı burada kalsın ama harcamaları başka yere kaydıralım. İşte bir takım gruptan alalım. Acı reçeteyi onlar hissetsin. Daha başka bir gruba yöneltelim. Bu sefer onu rahatlatalım. Ya da faiz artışı olsun. Ee, evet, reel sektör kredi yüksek maliyetle bulsun ya da tüketim için kredi yüksek maliyetlerle çıksın. Ama ne olsun? T L'de istikrar olsun. Döviz borcu olanlar e, rahatlasın ya da enflasyonu yavaş yavaş sakinleştirsin. Hani bir, bir dönem sonra biz faizi tekrar indiririz. Acı reçete budur. Bir amacı vardır. Yani bunun hiçbir amacı yok. Varacı, ya da bir amacı olduğunu düşünürse varacağı bir yer yok.
Dediğiniz, dediğiniz ya, Merkez Bankası Başkanı, yeni başkanı yeni dönemde ilk fırsat bulduğunda e, faizi indirecekti. E, işte Nisan, Nisan olmazsa Mayıs. Peki böyle bir fırsat yakalayamama ihtimali de var mı? Çünkü sizinle daha önceki programlarda konuşmuştuk. Özellikle işte A B D ve Avrupa'ya ilişkiler zaten gitgide takvim artık yaklaşıyor. Gerek Halkbank, gerek S dört yüz tekrarlamaya gerek yok. Oradaki konu şimdi yeni yeni H D P eklendi, üzerine İstanbul Sözleşmesi eklendi. Yani oradaki maddeler azalmıyor, hatta fazlalaşıyor stres maddeleri. Burada Merkez Bankası'nın böyle bir uygun bir zeminde bulamama ihtimali var mı sizce?
Ya var ama hani şeye bakarsak e, geçen seneden önceki sene da yok yok geçen sene tabii artık şeyler karıştı hangi dönemde faiz indiği. Albayrak neydi? İşte faiz indirimlerine başladı Uysal. iki bin yirmiye döndük. E, pandemiyle beraber faiz indirimleri artık beklenen seviyeden çıktı. İrrasyonel, mantıksız, açıklanamaz bir eksi reel faize götürdü. Açıklamalar ne yöndeydi? İşte faizi indirdik, bakın enflasyon düşüyordu. E, fakat ne oluyor? İşte bir hep böyle bir e, zamanlama farkıyla enflasyon üzerinde yansıyor. Doğal olarak çünkü toplum, bütün toplumun bireyleri buna adapte oluyor. Şimdi yüksek faiz, T L'deki son iki üç ayda, dört ayda ya, ya, sağlanan istikrar diyelim göreceli. Arkasından mevsimsel gıda fiyatlarının, yani tarım üretiminin devreye girmesiyle gıda fiyatlarının işte yaz aylarına doğru Mayıs, Haziran, Temmuz özellikle biraz belki rahatlayabilecek, hatta ön dönem üretim miktarına göre eksiye dönebilecek olması bence bu alanı açacak yeni Merkez Bankası Başkanı'na. Ama e, bu sefer hem A B D tahvil piyasaları hem bütün bu yaşananlar sebebiyle çok daha ters tepecek. E, çok daha sert bir şekilde e, dönüp dolaşıp yine kendilerini vuracak. Dolayısıyla kendinin de herhalde ömrü, hani Merkez Bankası Başkanı olarak ömrü e, <laughs> muhtemelen yaz sonlarıyla sınırlı olacak gibi geliyor bana.
En azından Naci Ağbal'dan uzun, daha, daha uzun zaman tahmin etmesi. Bir başarı.
Naci Ağbal'a teşekkür etmesi lazım ona ama.
<laughs> Evet, onun için. Peki şöyle sorayım. Şimdi bu siyasi bir kriz aynı zamanda. Yani siyasetin yarattığı bir kriz. Zaten ekonomi çok iyi değildi ama bir kriz, akut bir kriz halinde siyasi bir tercih sebep oldu.
Evet.
Şimdi bugün e, kabine değişikliği bekleyenler var.
Evet.
E, çarşamba günü söylediğiniz gibi manifesto açıklanacak. Bugün olmasa bile yakın dönemde bir kabinede veya Cumhurbaşkanlığı kadrolarında işte Sayın Berat Albayrak'ın da ismi geçiyor.
Hı hı.
Tekrar görev, etkin bir göreve gelme ihtimali güçlü şekilde konuşuluyor. E, oradaki bir değişiklik e, şu anki piyasayı ve ekonomideki krizi ateşini azaltıp yükseltebilir mi? Bir etki eder mi yani?
Şimdi orada konuşulan e, şöyle, yani orada orada isimlere bakmak lazım. Şimdi diyorlar ki Naci Ağbal görevden alındı ama işte bir e, yapısal değişiklik olacak. İşte Hazine ile Maliye Bakanlık ayrılabilir on, ya da oranın başına o gelebilir onlardan bir tanesinin.
Evet.
Hani o şekilde ödüllendirilmiş olabilir. E, bu bir beklenti çıpı oluşturur mu? Oluşturmaz. Yani Merkez Bankası Başkanı olarak aktif görevde doğru politikaları izlemek başka. Merkez Bankası'nın politikalarının yansıması olarak faizin gittiği seviyede hazinenin nakit tarafını yönetmek başka. Maliye Bakanı olarak da Lütfi Elvan kalıcı olacak gibi gözüküyor. Aynı etkiyi yaratmayacaktır kısaca. İkincisi, e, hani bu olurken açıklanırdı, ya da görevden alırken onara edilirdi herhalde, böyle bir ışık verilirdi en azından.
Tabii ki. Kesinlikle. Bence de evet.
Hani evet, o da gelmedi.
Tartışılmazdı bu kadar.
Evet, diğeri mesela Meral Akşener'in geçen hafta yaptığı konuşmada işte en iyi paket e, damadı yolladığınız paketti. E, işte Tarım Bakanı da bir paketleyiverin dedi. Bu, bunun anlamı da hani birkaç isime e, gerçekten değişiklik gelecek. Kendileri de o duyumu almışlar, konuşmuşlar. E, ama burada asıl <laughs> tartışıp konuşmamız gereken Berat Albayrak. Şimdi Berat Albayrak'ın gidişi absürt oldu. E, yokluğu absürt bir şekilde devam etti. Ama daha sonra işte yavaş yavaş etkisinin ne kadar güçlü olduğunu Ağbal'ın alınmasına kadar ki süreçte gördük. Artık bu zirve noktası. Dolayısıyla en çok beklenti şu anda Cumhurbaşkanlığı ekonomiden sorumlu başdanışman olarak mı açıklanacak? Yoksa işte e, AK Parti Başkanı e, ve Cumhurbaşkanı, Parti Başkanı Cumhur Erdoğan denmemesi için acaba A K P'nin başına mı getirilecek bu radikal bir değişiklikle? Ha, bu konuşuluyor. Bunun konuşulduğu yerde işte Tarım Bakanı gelsin, e, Uzay Bakanı konsun. Hani hiç hiç hiçbir etkisi olmayacaktır. Çok daha kötü bir sarmala girecektir bence. Ve o yoldayız gibi gözüküyor hani ekonomi üzerindeki güç kazanan isimlere bakınca.
Peki son olarak şunu sorayım. Şimdi pazar günkü o gelişme, cuma geçti. Cuma sabahı e, Naci Ağbal görevden, evet uyandığımızda Naci Ağbal görevden alınmasaydı ve piyasalarda e, böyle bir hareket olmasaydı muhtemelen H D P'yi kapat, H D P'yi kapatmayı, zaten onun mesele ekonomiye de konuşmuştuk sizle.
Uyandığımızda. Hı hı.
E, üzerine Gergerlioğlu, üzerine İstanbul Sözleşmesi'nden çıkarılması konuşacaktık. Bu konu hakkında kısa bir görüşünüzü alayım. Gerçi bu konular esasında e, belki ekonomiden çok daha önemli konular. Çok daha uzun ve orta vadede insanın hayatlarını direkt etkileyen konular.
Evet.
E, ekonomi de öyle gerçi. E, ama bu konu hakkında da bir yorumunuzu alayım. İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık. H D P kapatma davası açıldı ve Gergerlioğlu e, eski tablo, eskisini hatırlatacak tabloya gözaltına alındı. Meclisten çıkartıldı daha doğrusu. Ne, ne dersiniz bu konu hakkında?
Evet.
Niye gösteriyor?
Ya o şimdi şeyi de biliyoruz. E, Cumhur İttifakı'nın oy desteğinde bir aşınma var. E, o aşınma işte bir takım anketlerin gösterdiği gibi çok mu kuvvetli? Yoksa daha güvenilir anketlerin gösterdiği sadece işte elli artı birin e, biraz altında yakalayabilmesine e, böyle bir ramak kalmış seviyede mi inik? Onu çok net olarak bilmek doğru değil ama bütün bu çabalar işte İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesi çok büyük ihtimalle e, A K P tabanında biraz daha e, ne diyeyim İslamcıları tutmak, Saadet Partisi'ne kaymaması üzerine ya da Saadet Partisi'nin o yüzde bir oyu için yapılan pazarlıklar üzerine ya da beraberinde işte Kürt Partisi'ni kapatmak, kapatmış olmak, onlara destek veren İslamcıları böyle bir baskın seçimde e, A K P normal şartlarda H D P etrafında bütünleşebilecek bir kısmı onun kendi altına tekrar çekip elliyi yakalamak üzerine kurulu gibi gözüküyor. Bir taraftan da biliyoruz ki e, seçim sisteminin değişikliği tartışılmakta. Buna zaman olacak mı bu ekonomik şartlarda bilmiyorum. Benim bildiğim anayasaya göre seçim kanunu değiştirdiğiniz zaman en az bir sene sonra seçim yapılabiliyor. Oradaki o dar bölgede çok ilginç bir şey tamamıyla hani kendi çıkar, işte Diyarbakır il sınırı değişiyor. Demek ki buna da yönelik bir hazır var, hazırlık var.
Bir bakmışız Kocaeli olmuşuz mesela uyanıp.
<laughs> Bir bakmışız evet bölgeler değişmiş falan. Ee, dolayısıyla bu buradan anlaşılması gereken bunlar tamamıyla böyle yine akıllı adımlar değil, çok kısa vadeli, tamamıyla e, böyle bir erken seçime yönelik hazırlık. Muhtemelen normal şartlarda bu hazırlık iki bin yirmi iki yaz ayları için yapılıyordu bütün bunlar. Çünkü H D P'yi kapatma, e, bunun bir süreç alması, işte raportör atandı, gerçi hızlandırılmış gibi gözüküyor ama bir de ekonominin gerçeği var. İşte biz eğer yaz aylarında dokuzlara doğru giden bir T L dolar kurundan bahsediyorsak hükümetin böyle bir, bir senesi olmayacak bütün bunlar için. Dolayısıyla bir baskın seçimde de e, o, o tarafları kendi altında e, konsolide etmek çabası. Ama çok da ters de tepebilir. Çünkü bu, bu biliyoruz ki işte A K P seçmeni içinde ya da o seçmenlerin aileleri içinde çok genç e, ve hani başörtüsü özgürlüğünün içinde doğmuş bir grup var. E, kadınlar, genç kızlar olarak. E, onların içinden yani İstanbul Antlaşması'nın iptaline tepki verecek e, özgürlükte isimler olduğunu görüyoruz işte Boğaziçi direniş sürecinde. Dolayısıyla oradan kazanacağı yüzde bir öbür taraftan kaybetme riski de var. Hani nasıl bir politika mühendisliğidir bu? Ben çok daha şu anda şeyini oturtamadım. Ee, böyle mantığıma, matematiğini oturtamadım. Ne alıyor ki ne bunları veriyor? Ee, ama bir hesabı olmasa bu e, akılsız adımlar atılmaz zannediyorum.
Tabii tabii. Sonuçta yani kaç senedir ülkede tek başına iktidarı sürdüren bir partiden bahsediyoruz. Çok hesapsız olduğunu ben de düşünmüyorum.
Evet.
Kesinlikle hesap kitap vardı ama tabii işleyip işlemeyeceğini göreceğiz. Zaten konuşuyor olacağız sizinle.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yani haftaya e, bakacağız nasıl bir tabloya karşı karşıyayız.
Ben teşekkür ederim. Kolay bir hafta atlatabilmeyi dileyelim.
Evet. Kolay bir hafta. Evet. Bakalım haftaya e, daha çok konuşacak şeyimiz olacaktır muhtemelen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sağ olun size.